Sayın Vekilim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Bir yurtbaşı olarak, şahsım olarak sizi ben mecliste görmeyi çok isterim. Yani hem bilgi birikiminiz hem e, yapacağınız icraatlarla gerçekten beldemiz için bir şanssınız.
Müsaade olacak.
Onu e, belirtmek istiyorum. E, peki meclise girmeniz halinde ilk icraatınız ne olacaktır?
Şimdi ilk icraatla birlikte başlayıp sürekli devam edecek, belki rekor düzeyde bir genel soru e, silsilesi çıkacak. Çünkü bugüne kadarki mecliste verilen soru önergeleri partinin ortak kararını biri dile getiriyor. Diyor ki al bunu sen söyle, al bunu sen söyle. Ama oysa milleti temsil eden kişi bizzat temsil ettiği kişilerin derdine. Yani ben gelip burada yurtbaşında, ben burada Elazığ'da duyduğum, ihtiyaç hissettiğim kanun değişikliğiyle halledecek meselelere ilişkin soru önergesi ya da kanun teklifi yapmakla mükellefim.
Evet.
Ben bu asıl görev bu. Ama millet bunu müteahhitlik için ihale yakalamak ya da kaz gelecek yerden yumurta esirgenmek gibi lafa dönüştürüyor. Çok ağrıma gidiyor. Yani benim burada ne emekli maaşına ihtiyacım var, emekli milletvekili maaşına belki ona feragat bile edebilirim ya da eğitime odaklayabilirim. Bunu yapan birçok milletvekili var. Belki maaşım bile hepsini ya da bir kısmını ilk günden derim ki ben bu maaşı